Arkadaşlar merhaba. Bugün Hausdorff uzaylarına geçeceğiz. Ee, Hausdorff uzaylarında şöyle bu iki video yapmayı düşünüyorum. Ee, sonra e, bir konumuz daha kalıyor sanırım. Belki iki konu. Sonra bir de soru çözümleri olur. Biter. Yani tüm topoloji bitmiş olur. Yani dört beş video maksimum olur. Bu Hausdorff uzayı tek videoda anlatılabilir. Tek videoda ama ben iki videoda anlatacağım ki daha sindirelim. Ee, şöyle dur bakayım bu şeyde başlangıç kısmı nerede? Heh, tamam burada. Şimdi şöyle Hausdorff uzaylarını biz homomorfizmi anlattık. Ee, şeyi anlattık. Komşulukları anlattık. Değil mi? Ee, bunların onların ilişkisi var bunun. Ee, şöyle aslında yapı olarak şu. Biz bir x noktası tayin ettiğimizde ve bir y noktası tayin ettiğimizde bu x ve y'nin bu komşuluklarda ilişki olmasın istiyoruz. Yani bunu nasıl tarif edersiniz? Buna e, U derseniz, buna da U, buna da V derseniz U kesişim V eşittir eşittir. Allah belamı vermesin. Boş küme olmasını isteriz. Ancak bu boş küme e, uzayın kendisinden değil de e, uzaya rağmen olmalı. Yani ne demek istiyorum anlatacağım. Belki anlayanlar anlamıştır. <laughs> Yani ince nüansları yakalayanlar. E, ince nüansları yakalayamayanlar da görecek ne demek istediğimi. Fakat bunu biz nasıl yazarız? Mesela alışılmış topolojide çalışırsak çok basit bir şekilde R U'da bir Hausdorff uzayı değil mi? Ee, mesela ve burada her x virgül y e, elemandır reel diye tarif ettiğimizde arkadaşlar biz e, en az u e, x eksi epsilon alışılmış topoloji yazıyorum. X artı epsilon şeklinde tarif ettik değil mi? Elemandır U X değil mi? Elemandır U X de. Y'yi nasıl tarif ederiz o zaman? En az U eşittir Y eksi delta virgül Y artı delta olsun. En az U Y değil mi? Şu tabi V olacak. Şu U olacak. Tamam doğru. Şu V. Okey. Bu V. Bu U, bu V. Şimdi U ve V diye tanıttık. Fark etmez. U, U bir, U iki olmaz da. Neyse yani. Bu. Bunlar ilişkisizse Hausdorff'tur. Böyle yazabiliyorsanız Hausdorff'tur. Tamam. Ee, diferansiyel geometride genel grupta çok kullanılıyor. Bunu nasıl çizeriz? Şuraya bir X koyarsınız. Şuraya bir Y koyarsınız. Şöyle bir küme şey yaparsınız. Bunlar ilişkilendirilemiyorsa, komşuluğu yoksa e, reel uzayda mesela, reelde çalışıyorduk soruda. O yüzden bu şeydir. Şimdi mesela arkadaşlar bu problem için, aynı problem için topolojik yapıyı değiştirdiğimizde Yani biz bu soruda heh, şurada bunda çalıştık değil mi? Bu R K bir olsa ya da R F bir, yani bunun aksi veya R e, bunun aksinde düşünmek gerekir. Gene sanırım olmuyor. R K iki, R F iki'de mesela bunlar e, Hausdorff uzayı olmuyor. Yani özellikle şu ikisi olmuyor da şunu denemedim. Yani denemek gerekiyor. Siz deneyin isterseniz. Muhtemelen bunlar da değil. Nedenlerini açıklayalım. Şöyle. Şimdi bakın burada biz U alışılmış topolojinin yapısından gittik. Yani hep yapı üzerine gidiyoruz. Bu K bir sağ ışın topolojisi. Onun yapısı nasıldı? Lambda elemanıdır R'di. K bir değil mi? Hatırlıyorsunuz. Bunları ilk videolarda yapmıştık. İse K bir eşittir. E, neydi? Şöyle bir lambda artı sonsuz. Bu bizim K bir sağ ışın topolojimiz değil mi? Şimdi siz eğer K bire bakıyorsanız aslında siz şuna bakıyorsunuz demektir. Şimdi siz buna baktığınız zaman x'i koydunuz ya, x artı epsilon, x eksi epsilon'u artı epsilon'u koyamazsınız. Çünkü artı sonsuza gidiyor zaten topoloji. O yüzden x eksi epsilon'u koyabilirsiniz ama. Buradan böyle bir ok gönderiyorsunuz sağ ışında. Şuraya bir tane y dediniz. Mesela şöyle ayrıydı ya hani. Burada da y eksi epsilon, y artı epsilon. Bakın bu da gitti. Hop. Bakın şurada çakışmalar başladı şu noktada. Bunlar o zaman birbirinin üzerine, yani şöyle ayrı iki tane nokta gibi olmamaya başladı. O yüzden bu Hausdorff uzayı değildir. Tamam. Bundan sonrası da matematiğe yazım. Yani U kesişim V eşit değildir. Boşluk, yani komşuluk vardır demek oluyor. Tamam. İşte sınavda hoca ister atıyorum yani. Ya yazmak istemiyorum arkadaşlar. Siz artık yazın diye. En az U eşittir e, x eksi epsilon virgül artı sonsuz elemandır U X. Tamam. Ee, şunu yanlış yazdım değil mi? İşte bakın hata. Şöyle. Y eksi epsilon artı sonsuz. Sonra şunu gösterirsiniz. Buradan bunun eşit değildir değil de eşittir olduğunu göster. Yani boş küme olmadı, boş küme değildir. O yüzden fakat boş küme olmama nedeni topolojik yapıların kendisinden. Yani şununla alakalı arkadaşlar. Şununla alakalı değil. Şimdi bu önemli. Bu hangi uzayda çalıştığınız, bu da hangi topoloji, yani hangi uzay demek ikisi de aslında, yani bu ikisi ikiliye topolojik uzay deniyor da bunlar küme aslında. Hangi kümelerde çalıştığınız önemli yani. Ee, genelde şurada bir sorun çıkmaz. Burada şey, burada bir sorun çıkar ama burada çıkmaz. Genelde böyledir ama her zaman böyle olmayabilir. Örnek vereyim. Bununla ilgili hatta bir soru şey yapacağız da mesela tam sayılar. Şimdi tam sayılar sıfır, bir, iki, eksi bir böyle gidiyor değil mi? Sonsuza. Burada da sonsuza gidiyor. Şimdi bu reel uzayda, tamam mı? Alışılmış topoloji reel uzayda bakarsanız buna R U'da mesela bu Hausdorff uzayıdır. Tamam.
Bunun nedeni aslında çok basit de. Detayına girmeye gerek yok. Bu Z olduğu için Z R'nin alt kümesidir. O yüzden Hausdorff uzayıdır ama e, bu Z Z şimdi e, bunu nasıl izahlayacaksınız? Bu bir, bu sıfır, artı eksi epsilon. Bunda da artı eksi epsilon diyeceksiniz. <clears throat> Artı eksi epsilon dediniz. E, sonra baktınız boş kümeler var değil mi? Arada bir uçurum var. Epsilonlar şuraya kadar geliyor mesela. Şurada bir boşluk var ama boş küme R'nin kendisinden dolayı değil. Hakikaten oralar epsilon ve delta yetişemediği için. Şimdi ne demeye çalışıyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Mesela gene bir sıfır koydunuz, bir koydunuz, iki koydunuz, eksi bir koydunuz, eksi iki koydunuz. Yani anlayanlar anlamıştır demek istediğimi. Mesela buraya sıfır koydunuz ya arkadaşlar. Bir de buraya bir, ama tam sayılarda çalışırsanız topolojiyi. Bu sefer eksi epsilon ve artı epsilonlarınız, evet eksi delta artı deltalarınız artık tam sayı üzerine çalıştığımız için e, birer birer atlayacak. O zaman bunlar zincirle bağlı olmaya başlıyor. Çünkü aradaki boşluklar boşluk değil de, çünkü arada boşluk yok. Tam sayılar, tam sayıların gözünde bu arada boşluklar yok ki. Tam sayıların gözünde sıfırdan sonra bir gelir. Ama reel sayılarda sıfır nokta sıfır sıfır bir gelir. İşte epsilon o. O yüzden bu arada direkt bir gelmediği için e, delta'da da aynı şekilde. O yüzden burada boşluk oluyor. Bu boşlukta boş küme diye tanıtıyoruz Hausdorff uzayında. O yüzden şeydir. Hausdorff uzayında burası Hausdorff uzayıdır. Ama burada burayı tan- tanıtamıyorsunuz tam sayılar uzayında. Çünkü tam sayılar uzayından sonra sıfırdan sonra bir gelir. Realde sıfır nokta sıfır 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 bir gelir mesela. Tamam. Şimdi böyle olduğu için bir gelmiyor. Arada çok uçurum var. Bu uzay boşluğu gibi. Ama bunda direkt arkasından gelmiş oluyor. Aynı uzay, yani aynı topolojik yapıya bakıyoruz ama farklı uzaylarda bakınca farklı cevaplar veriyor demek istiyorum. Tamam. Bunu çözdüysek bu önemliydi. Hatta bence videonun en önemli kısmı bu. Yani yapacağınız soruları buna göre yapmak. Hangi uzayda çalıştığınızı bilin yani. Ee, <clears throat> bir iki teoremimiz daha var. Onları da anlatalım. Bitsin. Aslında bununla ilgiliydi. Mesela e, X ve T bir topolojik uzay. E, A kapsanır X olsun. E, A elemanıdır topoloji ancak ve ancak e, her X elemanıdır A için A elemanı U X vardır. Bu ne demektir? A açıktır. Şurası. Ancak ve ancak A e, her X noktasının, şimdi bu önemli, noktasının e, komşuluğudur. Tamam. Şimdi e, mesela burada Hausdorff uzayı ile ilgili bir şey bahsedeceğiz. E, Hausdorff olmayan uzaylar mesela kapalı olmak zorunda değil. Bununla ilgili bir konu. Şimdi bu dursun bir. Buna geleceğiz bu teoreme. Tamam. Bir tane daha teorem yazacağım çünkü. E, X ve T bir topolojik Hausdorff uzayı olsun. Tamam. X ve T. Hausdorff ve ikili bir topolojik Hausdorff uzayı olsun. Bunlar iyi huylu uzaylar. Hausdorff uzayları. O yüzden önemli. Yani genel görükte falan da kullanıyoruz. İyi huylu deniyor. Ee, bu uzayda her e, x tek nokta kümeleri, değil mi? İşte daha demin sayı doğrusu anlattığım buydu aslında. Kümeleri kapalıdır. Tamam. Şimdi kapalı yazılabiliyor. Bakın. Ee, önceki teoremi hatırlayın bir. Şu yukarı yazdığıma. Şöyle bir büyüteci şöyle yapalım, yaparsak. Ee, burada e, A açıksa her x noktasının komşudur. Aslında komşuluk için e, açık olmak zorunda değil. Kapalılar da komşuluktur ama komşuluklar genelde açık yazılır. İşte bunların nedenlerinden biri de bu. Yani bir şey açık yazılıyorsa komşuluktur. Kapalı yazılıyorsa komşuluk da olabilir, olmayabilir diye hatırlıyorum. E, çünkü kapalıları da, yani açıkları da kapalı şeklinde yazabilirsiniz. O noktaya dahil etmezseniz. Değil mi? Tam emin değilim. Sadece sezgisel olarak yaklaşıyorum. E, sadece şunu demeye çalışıyorum. Ben bu şu kesin yani. Şu iki aksiyon doğru. Şimdi A açıksa her noktası komşudur. E, biz Hausdorff uzaylarında bunu istemeyiz aslında, değil mi? Hausdorff, Hausdorff uzayları tek nokta kümeleri Hausdorff uzaylarında kapalıdır. Bunun da ispatı var. Ancak ve ancak dediği için iki taraftan ispat olacak. Ee, yani göstereyim istiyorsanız ama ben çok şey değilim. Yani hakim değilim bu konuya. Birlikte bakalım. Şimdi x elemandır F, F olsun. Tamam. F bir şey olsun demiş. F, x elemanıdır. Şu eleman. Onu düzgün çizeyim ya. X elemanıdır. F bir şey olsun. Şimdi bunun yerine bunun yerine yani bunu e, kapalı için konuşuyoruz. Bunun yerine şunu yazabiliriz, değil mi? <clears throat> Değilinden gidelim. Her e, gamma x, yani x'in değili e, x elemanıdır tau olduğunu gösterirsek tamam. Şimdi kapalılık için konuşuyoruz. Tamam. Ee, bundan sonra ne yapacağız? Şimdi şöyle gidelim. Sırayla gidelim. Şimdi x var, bir de x'in değili var değil mi aslında burada? Bunun için konuşuyoruz. Değili. Yani x üssü gösterdik. X üssü x olmayan noktalar için konuştuğumuz her nokta x üssü. Tamam. Yani e, ve bunu sayı doğrusu üzerine düşünmeyin. üç boyutlu bir uzay gibi düşünün. Koordinat ya da iki boyutlu koordinat ya da şuralarda olabilir yani. Şuralarda olabilir falan. Tamam. Ama komşu olmayacak. Komşuluk tanımında anlattık zaten. Her neyse. Şimdi e, buna bakacak olursak arkadaşlar. Heh, şimdi gamma x elemanıdır tau ancak ve ancak e, her x değil, yani x üssü elemanıdır gamma e, x'in x ise, değil mi?
Buysa bu olur. Yani aslında ben bunu demeye çalıştım. Şurada şu şu oluyor gibi eleman oluyor bu. Bunu. Çünkü bu da bunun elemanı. O zaman bu da bunun elemanı olacak. Tamam. Güzel. <clears throat> E, bu da eğer x eşit değildir ise buysa e, her x üssü elemanıdır. E, gamma x olduğundan Hausdorff uzayıdır. Tamam. Bu kadar basit. Bunu çıkardık. Tamam. Bu, bu bitti aslında. Bunda nasıl yapabilirsiniz? Şöyle buna V dediğiniz zaman buna da V üssü dediğiniz zaman mesela V kesişim V üssü eşittir boş küme olduğunda Hausdorff uzayıdır. Konu bitmiş oldu. Tamam. Ee, nasıl başka gösterebilirsiniz? Yani gösterimi şöyle yapabilirsiniz. En az V elemanıdır U X dersiniz şuna arkadaşlar. Şuna da o zaman ne diyeceksiniz? En az V üssü elemanıdır U X üssü diyeceksiniz. Ve bu da öyle ki V kesişim V üssü eşittir boş küme. Tamam. Bakın aynısı. Bunu dediğiniz zaman olur. <clears throat> Bir de öbür taraftan ispatı var da. Öbür taraftan ispatını ben çok anlamadım. İsterseniz birlikte bir bakıp deneyelim. Anlamaya çalışırım belki. Şimdi V elemanıdır U X demiş. E, ise X elemanıdır V demiş. Tamam, bunda bir sorun yok. V elemanıdır U X ise ve U X'in elemanı ise X de V'nin elemanıdır. Tamam. Yani şunu Y ekseni şu da fonksiyon gibi düşünün. Öyle düşünürseniz oluyor. Tamam. E, şu da o zaman e, X böyle aldığınız zaman şu da kapsanır. Bu da V olur. Aynı kalacak. Bu kapsanır olur. E, bu olur. Buradan gamma X çevirseniz V'ye. Şimdi gamma e, X şimdi, e, gamma tümleni ya, tam tersi olmalı. Tam tersini alacaksınız. O zaman, o zaman böyle oluyor. Kapsanır gamma X X olur değil mi? Tam tersine döndü. Çünkü tümleyenini aldık. E, tam tersine dönünce de böyle olur. Sonra e, ne diyebiliriz? Hmm, şu şuydu. X üssüydü. Şu X üssü değil mi? Oraya bir geçiş yapacağız muhtemelen. Yani gamma X V kapsanır X üssü Y olacak. Muhtemelen. Ee, ha bir dakika. Güzel bir şey değindi. Şimdi bunu bulduk, tamam mı? Şunu yazabilir miyiz şuradan? Onu da fark et. Şunu da, şunu da yazalım. Şimdi e, Onu da şuraya yazalım hatta. Gelin. Şimdi V kesişim V üssü boş küme değil mi? İse o zaman V üssü kapsanır gamma X V'ye mi? Ne demek bu? Bu boş kümesi yani ayrıklarsa, komşuluk yoksa e, bu V üssü eşittir veya kapsanır bunun değiline değil mi? Mantıklı. Değilinden gidiyoruz ya. Şimdi burada da bu var elimizde. Burada da bu var. Ee, X, V bakın V üssü. O zaman burada bir önerme çıkarabilir miyiz? V üssü bu. Buradan bu çıktı. Gamma X, X koysak şuraya. Kapsanır. V üssü desek. Buna da X üssü elemanıdır. Şurada X üssüydü ya. X üssü elemanıdır şu. O da V üssü. Tamam bu. O zaman e, gamma X elemandır. U X üssü. Bu da aşikardı aslında. Şurada yazmış mıydık? Yazmadım mı? Yazmadım. Yazmadım mı? Yazmadım. Yazmamışım. Önemli değil. Ee, aşikardı da önemli de değil. Tamam. Yani kısa lafın özü işte çıktı. Ee, ne yaptık? Ya aslında ben e, şey kısmını daha çok beğeniyorum. Şurada yaptığımızı. Burada bitiriyoruz ya. Bence daha iyi bu. Ama e, iki kısmını da gösterin derlerse de iki kısmını da göstermiş olduk işte. Şu kısmını ben de unutuyorum. Yani unutabiliyorum ben de. Yani her şeyi hatırlamak zor, zorunda değiliz de aslında hatırlasak daha iyi. Burada ne yaptık? Bir daha gidelim isterseniz. Ee, burada işte Hausdorff uzayları her x tek nokta kümelerinde kapalı dedik değil mi? O zaman aksini göstersek yeterli dedik. O zaman x kapalı şeklinde yazdık nokta kümelerini. Sonra bunun değilini aldık. Bu da açık olmalı. Buna tau dedik. Tau'la tanımlı çünkü o da e, değili. O da aynı zamanda x üssü dedik. Yani x olmayan her nokta. Bunlar eşit değildir değil mi? E, sonra gamma x. Gamma x ancak ve ancak her x elemandır gamma değil mi? Bu da doğru. Bunda bir aksi bir şey var mı? Yok. Yani x üssüler her zaman gamma x'in değiline elemandır. Ee, burada da aynen demişiz zaten. Sonra buradan V ve V üssü dedik. Buradan V kesişim V üssü boş kümedir dedik. Aynı zamanda şunu dedik. Şimdi şunu bulduk. Aslında burada bence soru bitti. Ama bunu işte bu ancak bence ancak kısmını yazdınız. Bu. E, yeter ve gerek şart var ya, yeter kısmını yazdınız. Bir de gerek şartını yazmak istiyorsunuz mesela. E, o da şuradan olacak. Şimdi siz bunu yazdığınız zaman arkadaşlar buradan şu sonuca varıyorsunuz. Şundan dolayı. Ee, bakın şu. Şimdi siz bunu yazıyorsanız her x değil elemandır gamma x x işte x noktasının, o zaman e, x noktaları v üstüne gittiği için değil mi? E, x üst yani bu bunun değili olacak. Yani v kapsanır gamma x x oluyor değil mi? V değil mi olacak ya? Şu an bak kafam gitti. Tabii. Yok. Ha, gamma x değil. Tamam. Evet doğru. Bu doğru. Bu neden doğru? Şundan dolayı doğru. Gamma e, Budur değil mi? Bu doğru değil mi? Doğru. O zaman buraya aslında ve değil gibi bir şey yazmış oluyorsunuz. Ee, bu doğru yani. Gamma, gamma V'nin X'e göre değili e, şey V değil kapsanır onu. Ya da eşit olur. Ee, o zaman bunu buraya yazabilirsiniz. Normalde V üssü yazmak gerekiyor. Normalde klasik anlamda V üssü yazardık buraya. Değil mi? V üssü kapsanır gamma x. Ama onun yerine bunu da yazabilirsiniz. Tamam, oldu. Ha, sonra V değil yazmış. Evet bakın. O da aynen buraya yazmış. Ben buraya yazdım ama bir daha yazmışım. Tamam. Bunlar bu koşul, bu iki koşuldan dolayı da o zaman gamma xx de elemandır U x. Ya aslında çok basit değil mi? X U x ise X üstü de U X üstüdür. Mantık böyle bunu diyor ama mantığı ispatlamamız gerekiyor. İşte bu Kurt Gödel Hilbert tartışması var ya, işte ispatla bu oluyor. Buradan bir sonuç çıkıyor. O daha önemli bu ispatlardan bence. Yani bazen ispatları değil de ne çıktığını bilmemiz gerekiyor. Hausdorff olmayan uzaylarda, ya bu arada şöyle diyeyim, şunu dağınık anlatıyorum ama yani şöyle bir incelerseniz aslında hepsinin mantıklı doğru olduğunu fark edeceksiniz. Yani oturun biraz düşünün. Benim anlattıklarım üzerine düşünün. E, siz de bulursunuz. Yani bazen videoyu durdurup çalışmanız gerekebilir. E, şimdi Hausdorff olmayan uzaylarda Hausdorff olmayan uzaylarda bu önemli. Tek nokta kümeleri işte bu yüzden Hausdorff değiller. Kapalı olmak zorunda değildir. Tamam. Mesela R K bir düşünün. R K bir lambda sonsuz değil mi? İşte bakın bu lambda bozuyor işi yani. Değil mi? Çünkü siz buraya lambdaya bir dediğiniz an bir sonsuz oluyor. O da sonsuz açık oluyor. Olmuyor yani. Ee, tersi de aynı şekilde. Ee, tersi de değil mi? Yani tersi dediğim bunun tersini alsınız. R P bir. Ee, o da ne oluyor? Eksi sonsuz lambda ama kapalı bir şey. Buraya bir koyacaksınız ama kapalı ama burası açık. O yüzden olmuyor. Tamam. Ee, daha var yani ee, bir iki şey daha var. Onu da yeni bir videoda yaparım. Bakayım bir. Evet, yeni bir videoda yaparız. Çok bir şey kalmadı. İki teoremimiz var galiba. Evet, iki, iki teorem daha var. Onu da videoda yaparım da öbür videoda yapmak daha mantıklı. Böyle kısa ve öz olsun. Siz de anlayabilin. Sonra kafa karışıklığı oluyor. Tamam. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hausdorff uzayların birinci kısmı bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.